Nilüfer ilçemizin Altınşehir Mahallesi'ndeyiz. Altınşehir Mahallesi Kadın Derneği'ne geldik bugün. Bakalım onlar neler yapmış, hep birlikte izleyeceğiz. Altınşehir Kadın Derneği Başkanı Umut Aydos yanımızda. Hoş geldiniz Umut Hanım yayınımıza.
Hoş bulduk Esra Hanım. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ne güzel şeyler yapıyorsunuz. Biz bunları burada bir, yani çekerken çok heyecanlandık. Ee, bir mini de sergi hazırladınız bize. Çok teşekkür ederiz öncelikle bunun için. Ee, ben sizden e, derneğinizin e, kurulumundan bu yana neler yaptınız onları bir öğrenmek istiyorum.
Tabii ki e, iki bin on dokuz yılının Kasım ayında derneğimizi kurduk. Burada e, kuruluş amacımız aslında mahallemizdeki kadınlarımıza destek olmaktı. Onları üretime e, dahil etmek, e, kendi ev ekonomilerinde e, katkı sağlamaları için Halk Eğitim Merkezi ile birlikte ortaklaşa hem derneğimizde hem de e, mahalle muhtarlığımızda kadınlarımıza kurslarımızı başlattık. İsterseniz önce derneğimizdeki e, kurslardan bahsedeyim size.
Tabii ki.
Haftanın beş günü e, kadınlarımız için iki gün çini, bir gün e, ahşap boyama, iki günde el nakışı e, ve makine nakışı yapmaktayız. Muhtarlığımızda haftanın e, üç günü dikiş, bir günde mefruşat. Toplamda e, yani haftanın bizde beş günü, muhtarlığımızda da dört gün olmak üzere dokuz ayrı kursumuzu devam ettiriyoruz.
Yani bütün bir hafta dolusunuz diyebiliriz.
Bütün bir hafta evet doluyuz. Hatta e, cumartesi günleri de çocuklarımız için enstrüman kurslarımız var.
Harika.
Evet, e, sadece kadınlarımız değil, burada çocuklarımızı da düşünmemiz gerekiyor. E, kuruluşumuzun e, asıl amaçlarından bahsettiğimde işte kadınlarımız öncelikli dedik ama çocuklarımız da tabii ki bizim için çok önemli. Onlar yarının geleceği. Onlar için e, dernek olarak aslında çok yeni bir derneğiz. Açılışımızın pandemiye denk gelmesi de belki bizim için e, bir dezavantaj oldu. Ama biz bu dezavantajı büyük bir avantaja çevirdik.
Ne güzel.
Evet, burada e, çocuklarımız için e, dernek üyelerimiz olsun, bağışçılarımız olsun hep birlikte onların eğitimine katkı sağlamak için elimizden gelenin fazlasını yaptık diyebilirim.
Ne güzel.
Ee, mesela bir okulumuzla başladık biz ilk. Orada e, adet vermem doğru mu bilmiyorum ama otuz tane çocuğumuza bot, mont alarak başladık. Sonra iki tane kız çocuğumuz, annesi babası olmayan, yaklaşık e, onları da biz zaten üç yıldır hemen hemen takip ediyoruz. Onların e, gıda ihtiyacından, okul e, ihtiyaçlarından hepsini karşılamaya çalıştık. Sonra bir okulumuza e, bir bağışçımızla birlikte bir renkli yazıcı aldık.
Ne güzel.
Yine evet. Daha sonra e, Ramazan döneminde muhtarlığımızla birlikte bir gıda marketi kurduk. Burada en büyük desteği üyelerimiz, mahalle sakinlerimiz hep birlikte vermeye çalıştık. Hatta e, ilk gıda marketi diyebilirim muhtarımızın açtığı.
Bir kardeş okulumuz var Şanlıurfa'da.
Çok güzel.
Evet, oradaki çocuklarımız için de, e, biz ilk etapta okunmuş kitap istediler bizden. Yani hani oradaki çocuklara ikinci el kitaplar istediler.
Hı hı, hı hı.
İnanın orada, e, hem mahalle sakinlerimize hem dernek üyelerimize bir, e, böyle ufacık bir haberle biz tam on iki koli hazırlamışız.
Evet, onu merak ettim bu arada. Sözünüzü kesiyorum ama e, Şanlıurfa çok uzak bir yer. Nasıl haberdar oldunuz?
Evet.
Kim vesile oldu?
Orada <laughs>
Olan da ne güzel olmuş. İyi ki olmuş aslında.
evet, e, bir üyemizin komşusu sadece okunmuş kitap dernekten sağlayabilir miyiz veya mahalle muhtarlığımızdan böyle bir destek verebilir miyiz diye söylediğinde ben bunu, e, arkadaşlarımla konuştum. İnanın orada ben hani küçük bir koli ya da iki koli olur diye düşünürken yirmi dört tane çocuğun kırtasiye malzemelerinin yaklaşık üç yılını karşılamışız biz burada.
Harika. Çok güzel.
Evet, yani o on iki, e, kolide tabii dediğim gibi yine mahalle sakinlerimiz, üyelerim.
Tebrik ediyorum.
Zaten benim en büyük desteğim benimle hep yan yana olan yönetimim ve üyelerim.
Çok güzel.
Biz, e, gerçekten birlikte çok güzel bir ekibiz. E, bu ekibin içinde gerçekten, e, yüreği böyle hani sevgiyle, e, merhametle dolu arkadaşlarım olduğunu söyleyebilirim.
Ne güzel. Ben zaten e, çoğunlukla biliyorsunuz Altınşehir'in altın hanımları diye <laughs> hitap ediyorum size.
Evet, hepimiz.
E, gerçekten öylesiniz. Sizi tebrik ediyorum. Üyelerinizi tebrik ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel işler yapıyorsunuz. Biz bunları e, bugünlük böyle elimizden geldiğince e, sevgili izleyenlerimize yansıtmaya çalıştık.
Evet. Evet.
E, burada bugünlük tesadüfen bir kursumuz var. Onu da e, biraz çekmeye çalıştık.
Evet.
E, izleyenlere göstermeye çalıştık. O mini serginizi de aynı şekilde çekmeye çalıştık. Hepsi çok başarılı, birbirinden güzel, çok da kıymetli ve değerli el emekleri çünkü.
Evet. Hepsi, e, gerçekten sevgiyle ve el emeğiyle yapılmış şeyler. Ben de burada zaten kursiyerlerimi hepsini tebrik ediyorum. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Burada, e, kurslarımız on üç ile on beş kişilik, e, mevcutları var.
Hı hı.
E, özellikle dikiş çok rağbet gördü. Geçen sene
Neden dikiş çok rağbet görüyor?
e, dikiş, şöyle söyleyeyim, artık, e, ülke ekonomisi Yani bazı şeyleri hazır almamızda bizi hani zorluyor. Hem çocuklarımıza hem kendimize hazır alma gücü düştükçe kadınlarımız burada daha çok kendileri e, yapmaya çalışıyorlar.
Kendileri yapmaya çalışıyorlar. Evet.
Kendileri e, dikiyorlar.
Dikme, evet.
Tabii mesela çocuklarına e, dikenler, kendi e, günlük kıyafetleri olsun, bir akşam bir yere e, giderken giyecekleri kıyafetler olsun. Hepsini dikmeye çalışıyorlar. Çok e, değerli bir hocamız var, dikiş hocamız e, Gülay Hanım.
Ne güzel.
Mahallemizde de çok seviliyor ve takdir e, topluyor kendisi. Onunla beraber e, yaklaşık yetmiş iki öğrencisi var ve haftanın üç günü.
Harika. Çok güzel.
Evet,
En e, yoğun kurs e, dikiş kursu anladığım kadarıyla.
kesinlikle, kesinlikle en yoğun şey.
Evet.
Hatta e, mesela bazı kursiyer arkadaşlarımız yaptıkları ürünleri ileriki zamanlarda satışını yaparak kendi ekonomilerine de katkıda bulunabiliyorlar. Mesela bunun örnekleri var.
Evet.
Birkaç e, hem dernek üyemiz olsun hem kursiyerlerimizden sosyal medya üzerinden bunun satışını da yapıyorlar.
İnternetten satış e, olanakları da mevcut.
Tabii ki, tabii ki. Mevcut, mevcut.
Onları e, kendi diktiklerini e, satarak e, ekonomilerine katkı yapıyorlar. Evet, çok güzel bir şey.
Tabii ki.
Yani sizin de bu konuda onlara e, yer gösterici olmanız, imkan sağlıyor olmanız çok güzel bir şey.
Kesinlikle.
Çünkü Altınşehir'de bildiğim kadarıyla bir e, böyle kurs merkezi yok, değil mi?
Evet,
Ama e, bu şekilde bir e, kapı açarak siz de kadınlarımıza artı bir de kadınlarımız vasıtasıyla çocuklarımıza çok büyük destek olmuşsunuz. Çok teşekkür ederiz ve tebrik edelim sizi aynı zamanda.
kesinlikle. E, Çok sağ olun. Ee, Ben teşekkür ediyorum. Belediyemizin e, bize sağladığı bu yerde bu kadar e, şeyi yapabiliyorsak bunda herkesin emeği var.
Evet, binanız çok güzel. Evet, minik ama yine de size gördüğüm kadarıyla artıyor bile hatta, değil mi?
Evet, minik.
Bir sürü şey yapıyorsunuz çünkü burada.
Yani e, evet, evet.
Hani e, insan yapmak istesin, gerisi geliyor zannedersem.
Kesinlikle, kesinlikle geliyor. Bizim e, en büyük desteğimiz işte belediyemiz bu konuda e, bize yani her konuda, yer konusunda olsun, bazı eksikliklerimizde olsun destek oluyorlar. E, biz üreten bir dernek değiliz. Biz daha çok üyelerimiz, yönetim ve bağışçılarımızla aslında bu gönül işini yapıyoruz.
Hı hı hı.
Yani yardımlarımız olsun, e, ailelere böyle dokunmak olsun, çocuklarımıza destek vermek hepsi e, yönetimim, üyelerim ve bağışçılarım. Bir de e, esnaflarımız. Bizim, evet, evet.
Harika, o da çok güzel ve çok önemli bir şey.
Kesinlikle, kesinlikle.
Onlara da çok teşekkür edelim buradan.
Kesinlikle çok teşekkür ediyorum hepsine. Hepsinin emekleri var, hepsinin e, bize destekleri var. Bu konuda bağışçılarımıza, esnaflarımıza, hepsine teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Etkinlik ve faaliyetlerinizde e, özellikle mesela belediyemizin e, standları oluyor. Onlara da katılıyorsunuz. O faaliyetlere de katılıyorsunuz. Tamam, üretim evet çok sık belki yapmıyorsunuz ama benim de gördüğüm kadarıyla hani o etkinliklere e, faal bir şekilde katılıyorsunuz.
Ee, bir de biz e, bu sene Mayıs ayı içerisinde e, Bursa'mızda bulunan Sevgi Evlerinde belediyemizle birlikte bir e, etkinlik düzenledik. Orada e, sadece bir söylemle, yani biz ne yapabiliriz diye başladık. İnanın e, ben bu kadarını beklemiyordum. Yani e, çocukların yiyecekleri, onların hediyeleri e, ve onlarla geçirdiğimiz zaman inanın e, tarif edilemez bir duyguydu. Burada kuruma çok teşekkür ediyorum. Bize böyle bir imkan verdiler. Ve e, yönetimden arkadaşlarımızla birlikte orada çok güzel bir üç dört saat geçirdik.
Ne kadar güzel.
Ve tamamen e, burada üyelerim, yönetim ve bağışçılarla çok güzel bir etkinlik ve çok güzel bir e, bizim için değerli bir zaman oldu. Oradaki çocukların en azından e, biz de bir üç saatini çalmış olduk.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ve e,
Ama e, onların mutluluğu için çaldınız bu üç saati.
tabii ki onların mutluluğuydu. Burada belediyemiz bize bir ses sistemi e, temin etti, e, verdi. Ve e, aracı olsun şeyi, gittiğimizde onlarla müzikler eşliğinde oynadık, eğlendik, çok güzel bir zaman geçirdik. Burada da yine e, herkese teşekkür ediyorum.
Bu hafta sizlere Altınşehir Mahallesi Kadın Derneğimizi tanıttık. Bir başka mahallemizde bir başka kadın derneğimizi tanıtmak üzere yeniden birlikte olacağız. Hoşça kalın.